Selam arkadaşlar. Bugün, bugün bomba bir video bak. Şu izlediğiniz video var ya. Taba basıyorum. Bak. Bak Morde'yi sil. Gözünü kapat bak. Bunlara bak. Bunlar var ya bir tek yiyecek az sonra. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben de çok heyecanlıyım şu an. Karasat girdim abi. Üf. Ulti multi her şeyi girdim ründen hasar masar verecek bana. Dün bu arada gündemimizde maç vardı. Skor tahmin etmeye çalıştık. beş kişi falan bilmiş beyler skoru. Şu an iki kişiye verecektim. Çekilişin sonucunu şu an ekrana koymuşumdur. iki kişi böyle. Kazananların yorumuna yazmışımdır. Oradan ulaşmışımdır onlara. Kırmızıyı aldım. Karşıya gidecektim.
Gel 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 gel.
Aha Batu'ya çöküyorlar. Aha, aha beni görmedi. Beni görmedi. Beni görmedi. Var mı stun? Baba bu adam ölür.
Koydum koydum kaçıyorum.
Bu adam ölür. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Yavaşlatmışım onu ben. Atlayabilir.
Flash yok, flash yok.
Dikkat et. Baba baba tekerleğe koydum. Flash yok mu? Ne yaptı flash'ını?
Aynen. Atmadı ki, yok.
Ha yok. Ah lan çarpattı. Vur oğlum bana. Vur vur yük kasarsın. Vur. Vur lan Arda la Vista. Dayı. Ben buraya totemi koyarım. Ah o da koydu. O kötü oldu birazcık. Oğlum ne oluyor bizim bot? Çok fena oldu. Üç kere öldüler. Bak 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 bak. Bak Grom kesiyor aklı başında. Aklınca Grom kesiyor daha doğrusu. Selamünaleyküm, totem yok. Ben potumu içtim böyle gizli gizli girdim ama ayıktı beni. Aman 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 aman. Ya üf. Çok içime oturdu ya. Dayı bir geri döndüm. Bir geri dönüş. Ya flash'ını almak istiyorum da benim de atmam gerekecek. Ben dağlara taşlara vuruyorum. Aha kaşındı. Ah, hasarı oturtturamadık. Baba siz ne yapıyorsunuz orada? Ne dönüyor burada? Baba geldim. Go. Go. Kulenin altında bak kalkanı da bitecek şimdi onun. En azından alacağım. Ölecektim. Alıp ölmeyi planlıyordum. Çok andaki şeyler oluyor bak şu an kuruldum oyuna. Moruk ben döneyim en iyisi. Bir sakinleşelim. Lan senin şansına bak. Harbiden öyle oldu birader. De bot seriye bağlı. Benim acil atı olup fantezi yapmam lazım bota. Kayn orada morda kendi canının <laughs> derdine düşmüş. Derken yarısını salladım çünkü katayı gördüm. Gel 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 Batu Batu Batu. Attan çevir üstten çeviriyorum.
Geldim geldim.
Attan çevir üstten çevirdim. Ana ana bu ne lan? Ha! <laughs> Hayal ediyorum. Hayal ediyorum. üç kişiye dört kişiye ulti tutturduğumu hayal ediyorum. Maviyi de alıyorum. Moruk gel bota gel. Bunlar var ya üf fentezi yapıyorlar. Bak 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 ben geliyorum. Alistar sende bir ışık görüyorum biraderim. Çok güzelsin. Keşke flash'ım olsa dediğim anlardan beri. Vur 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 vur. Canın kalmadı. Buna dön buna dön. O kaçacak moruk. O kaçacak. Buna vur. Buna vur buna vur. Lan Q olsa benle oynama. Öldü beyler. Onu kaçırdı ya öldü. Hadi nereye attın lan onu? Abi bir yardım et sende sende sende.
Ölme ölme ölme.
Seni görüyor ama. Onu nereye attı lan? <laughs> Enayi. Güzel dönüyordu ha. Neyse aldın mı? Ben buraya gittim. Ana ayıyla öldürdü.
Vur lan. Aha.
Helal olsun dayı. Kata geliyor topuk. Topuk arkana bakma arkana bakma. Bir saniye durma. Öldüm moruk geçmiş olsun. Ben söyledim sana. Ölmezsen dört yüz R P.
Oh beş bin birikti.
Erken gelsen olur mu? Amcaoğullarını çağırdım. Onlar da gelecek falan filan yazıyorlar. Ben bir altı olabilir miyim? Ben de geleceğim. Moruk o kadar sana artistlik yapıyor mu? Ben şunu alayım.
Yapıyor şu an yapıyor.
Şu an yapıyor mu? Gel gelmiyorum. Gelmiyorum. Altı olmaya çalışıyorum. Bot bizim gene ölüyor. Yürüsem canları full bir şey yapamam. Altı olmam lazım. Hadi lan. Ölme lan. Dojla lan. Lan çok az kaldı. Rakip de topla seriye bağlıyor. Herkes bir seriye bağlıyor. Öldü bu. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben D J dikkat. Uf, kule çok güzel vurdu. Bir yandan da bunu oturttum. Kardeşim ben alabilir miyim? Eyvallah. Süpersin. Sen de orada kill aldın. Beyler açıldık. Şu an kemerlerinizi bağlayın. İtemi de bitirdim. Ve videoyu beğenir misiniz rica ediyorum şu an. Gerçekten senin attığın like çok şey fark ettiriyor. Üşenmeyip bir like bırakırsan mükemmel olur. üç bini görürsen like atma. Bak like atma. Abone de olmayı unutma. Devam ediyoruz tam gaz. Çok teşekkürler. Elinize ayağınıza sağlık. Buradan sonrası fantezi benim zamanım. Ben malphite çekmeyecektim normalde. Ama baktım dört tane kırılgan var. Dedim boş geçmeyeyim. Ona var moruk.
Abi bunu kır çabuk kır bunu.
Onu gördüm gördüm. Gördüm onu daha yarı yolda gördüm. Stun var mı?
Hop attım attım attım.
Daha yavaşlatırım, sen kaçmaya bak.
Ben gidiyorum.
Vur ayı.
Gittim gittim.
Ayı vur, ben de vurdum. Uf, süpersin.
Oh.
Onu yarı yolda gördüm baba. Oğlum çek lan ayını var ya senin. Ben de dalmışım ha, katanı chat'e okuyorum. Sus lan, emzik vereyim ağlama. Ne sövdü be. Oğlum top gitti bizim ya. Topta da çok güzel farmlar var. Adamın cana bak. Adamın bir gram canı gitmemiş. Garen Allah belanı vermiyor Garen. Moruk şuna bak. Biraz daha bekliyorum, neden? <laughs> Ulan hiç güleceğim yoktu. Dayı gelin şunu keselim. Bu ultisini kullandı mı acaba Garen bunun?
Evet evet evet.
<laughs>
Senin ultin var değil mi abi?
Benim ultim yok oğlum, ne ultisi?
Nereye attın abi sen?
Kayalara attım ultiyi, boş versen.
Ya da
Aha, aha süper Garen, helal olsun. Dayı bir sürü minyon vardı orada, kaçacaktı. Minyonu atladım.
Allah.
Minyona... Aa ne diyorsun? Ben de atlarım o zaman. Vur ulan, vur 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 vur. Süper. Yemin ederim minyonlardan iki yüz gol aldım zaten ben orada herhalde. Allah kata geldi. Dur görüş vermeyeyim. Bana atlamasın. Çakallık peşinde orada. Ha, şuradan gizli gizli alıyorum. Atladım mı kata? Keser miyiz? Sen biriktirdin mi?
Keseriz ya.
Bak atlatıyorum kendimi o zaman.
Biriktirdim.
Atladı. Atlamadı. Atlayabilir. Nerede? Gitmiş oğlum. <laughs> Ben de döneyim. Şimdi döndüm. Bunu aldım, bunu aldım. Acilen bota gitmem lazım. Arkadaşlar ölmeyin. Geliyorum, ultimden geliyorum. Totemler var ama problem yaratır mı bize? Kata da buraya. Üf, şenlik var burada. Burada şenlik var. Ben geldim oradan. Bakayım kule altı deneyecekler büyük ihtimal. Ben de onlara sürpriz yapacağım. Oho, kata. Kudurdu var ya şu an o. Kudurmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Sen geliyorsun, ben de üstten kapatıyorum.
Aha.
Baba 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 birader birader yazmaya başladı. Aha yavaşlattım.
Koy koy koy. Koy.
Bir koydum, bir de böyle koydum, bir de böyle koydum. Aa, bunu da tutabiliyor mu? Ben de geliyorum yanından.
Ondan.
Uf, tutarsın la tutarsın.
Tutarım.
Neyse totem keseyim. <laughs> Beni bir takip ediyorsun diye seviyor bak.
Bekle.
Bak. Aha gel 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 gel.
Gel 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 gel. Bak koydum stun'ı.
Gel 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 gel. Ay kıs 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 kıs.
Tamam okey. Sen gir şimdi.
Çok zorladık. Q atacağım moruk.
Oo.
Of tamam tamam tamam.
Tamam okey.
Ay bu ben de bir şey adam sandım ya. Arkadaşlar Instagram'da on bir kişilik bana özel bir çekiliş var. Yoruma sabitlerim linki. Gelip katılırsanız çok mutlu olurum. Bana özel bir çekiliş. Herkesi bekliyorum. Çok sağ olun. Arka ışından geliyor. Arka ışından geliyor kızlar. Kör gözünüze tüküreyim. Beni mi takip ediyorsun falan yazıyor. Ben bunu biraz daha kudurtayım mı? Bak şimdi Q atacağım, yavaşlatacağım. <laughs> Oğlum geri zekalılar. Çıksanız hala adamla kapışıyorlar orada. Aldınız mı onu da alamadınız. Beceremediniz. Allah belanızı vermeye sizin ya. Neyse şunu alayım. Üf, buna vurayım. Vur oğlum. Ultim yok lan. Keşke ultim olsa. dört saniye, üç saniye, iki saniye. Come on lan dedim. Yetse süper olurdu. Ölsem. Ama yetseydi be. Lan bot. Oğlum on tane S S attım. Neye kapışıyorsunuz? Beçler. Aha bunu da bitirdik. Baba ne oluyor orada? Oğlum Ezreal güzel oynuyor. Güzel bak, o adama falso verme. Falso verme baba baba. Fena kayıt diyor. Bir şeyler yapıyor. Aha Alistar bekliyor. Kata geliyor. Oho. Oho. Ben de geldim. Bir Q atabilir miyim hayatım? Güle güle. Q'yu salladım ona tutuldum ama öldüm herhalde burada ama. Abi Kata da manyak oynuyor. Eyvahlar olsun. Nasıl kaçacağız şimdi buradan? Bir, bir yol deneyeceğim bakayım. Katabiliyoruz. O yüzden belki bir şansımız olabilir. Aynen de öyle oldu. Pasiflerden kaçtık abi. Başka yolumuz yoktu. Buraya gelen giden yok. Tamam ben şunu alayım. O Ezreal'a moruk. Ben siz girme girme. O çok fena. Şunu alayım belki bota uçarım. Lan çok uç uçuyor. Yine atlayacaksın değil mi lan? Oh, oh. Kataya tutmadı, kataya tutmadı. Pasife atlayacak. Kaçacak yönüm yoktu çünkü.
Aha.
Dayı alırsan süper.
Kestim ben onu.
Alırsan mükemmel. Minyon atlayabilir. Arkaya da atlayabilir.
Tamam, ben direkt Q basacağım ki.
At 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 at.
Üstünde bak.
Aynen öyle, tertemiz.
Öldü öldü.
Aa asist de geldi. Kızlar oğlum bu kapışma niye bitmiyor lan? Bak bu sefer de kan geldi bota. Bayağıdır da gelmiyordu adam. Helal olsun. Geldiğin iyi oldu kardeş. Ultim var. Üf. on saniye daha doğrusu. Aha beş, dört, üç, iki. Işından sesi duydum sanki ama duyamamışım. Aha yürümeye başladım. Üf. Kızlar bir gösterin bana. Pingim bitti, pingim bitti. Ulan atlarım lan. Ananı satarım. O nasıl tepki verdi öyle? Güzel e attı. Kata bana doğru geliyor. Batu bura yine karışacak moruk.
Geldi geldi gördüm.
Bura gene karışacak, vaziyet alın. Süpersin lan. Vur. Vur. At stun'ı. At stun'ı öldürdük onu. At stun'ı öldü moruk. Bariyer bastı, gerisi sende. Kata geliyor. Kaçmam lazım.
Kata geldi kata geldi.
Gördüm gördüm gördüm. Of ya.
Moruk sen neredesin? Yarım saat önce dedim kata geliyor diye. Kaç ulan. Kaç ulan. Benden atlayabilir mi? Ah be. Tutuştur yedi. Gel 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 artık Batu. Batu gel artık Batu.
Buradayım buradayım.
Attım yavaşlatmayı. Çok güzelsin, çok güzelsin.
Hop ona da koydum ben sana.
Şöyle ooo.
Bir, tamam.
<laughs> Buna da atıyorum yavaşlatma. Var mı şeyin?
Hop buna da koydum.
W atacağım. Tamam, mis gibi. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Aldığınız R P'de herhangi bir sıkıntı çıkarsa dört katını ben size veriyorum. Hesap nokta com nokta tr'den, diğer sitelerden ve oyun içinden çok daha ucuz R P satın alabilirsiniz. Tüm linkler açıklama ve yorumda, oradan kayıt olmayı unutmayın ve sağ üstten çekilişlere gelip her hafta bir sürü çekiliş var. LoL, Valorant ve başka oyunlar. Tümüne ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Çekilişi kazandığınızda direkt hesabınıza yükleniyor. Haberiniz olsun. Gelip hepsine katılmayı unutmayın o yüzden. Tüm linkler aşağıda. Videoya devam edelim. Ben döndüm şimdi, geldim kritik bir teme. Ne diyorsun ya? Mecri'yi çok çeliyorsun beni ama şimdilik bu. Şimdilik bu bebeğim. Moruk oyunu geriden eşit duruma getirdik. Bence süper. Eren'cim ona istesem de gelemem. Adam ultiyi alır birimizi. Geldim ona normal yürüyorum. Sana mı girecek?
Gel gel gel.
Geldim geldim geldim. Tamam öldü diye düşünüyorum o adam. Dikkat et dikkat et dikkat et. Atlayacak pasife. Bot da ikide kaldı. Güzel güzel. Üzülme üzülme. Hemen ben şurayı iteyim. Of, kule plate'i de alacağım. <laughs> Oğlum bu sövüp sövüp duruyor ya. Of, gözlerim parladı. Paralar geliyor. Gerisini bırakıyorum. Oğlum sus lan. Aha vadi gitti. Bakalım Mordo'ya nasıl bir şey yapacağız. Oğlum kim lan senin diyor. <laughs> Bakayım. Bakayım sensin. Yedi kere kesmişim. Bir daha keseceğim şimdi seni. Ha böyle konuşuyorsun ya. Seni bir daha keseceğim. Bakayım bota. Yok. Ben seni keseceğim. Aha, tek atar mıyım acaba merak ediyorum. Bir göstersen onu bana. Baba gel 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 atladım. Öldü tamam mis gibi.
Koydum ben de. Oho.
Aha yazı yazarken gitti. Yazma oğlum. Oğlum yazıyorum bilerek. Buradan bunu alayım ben bir bota gideyim. Bizim bot ne yapıyor? Gene öldü. Beni de al, beni de al. Tuttun o laksı. Ben de arkadan geliyorum. Tamam artık görseler de bir şey değişmez. Yukarıdan geliyorum. Tamam oyna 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 oyna.
Gel gel.
Geldim, ultim yok ha. Ay yavaşlatmana tüküreyim.
Attım Q'yu.
Tamam yemedik. Süper onu yedik baba. Ona bir Q. Allah belanı vermiyor. Adam görüşten çıktı, minyon attım Q'yu. Bunu yavaşlattım saldırı hızını. Tamam.
Ultin ne kadar var?
Ultim on beş saniye. Ben şurayı tarayayım o zaman. Madem öyle bir şey dedin. Bir plan yapalım. Ultim yedi saniye. E'sini kullanırsa ya da stun atarsan affetmem. üç, iki, bir. Öldü. Atlayabilirim. Ben bunu keser miyim? Beni görmüyor. Beni görmüyor.
Bekle abi.
Beni görmüyor. Adım kadar eminim. Sadece tahmin ediyor. Az geri çık. Bir E, at, E de atmıyor ha. Güzel tahmin ediyor ama.
Ben beklemedeyim. Totem yok değil mi lan burada? <laughs> Ben bir işkilendim adam öyle yapınca. Lux al yanına gel. Mid yarıldı o sıra bizim. Oh my god. Oh my god. Mid fena yarıldı ya. Lux yukarıda. Sen nasıl öldün lan Batu? Sen nasıl öldün lan Batu?
Lux'la Ezreal aynı anda ulti attı ya.
Bunu öldürdük. Bunu ulti attık. Bu gitti. Kuleyi alalım. Kuleyi alalım, adam ölecek. Tamam, vuruşu engelledik son saniye. Sen bir yukarı gittin, öldün orada. Şimdi ben döndüm. Bunu da bitirdim. Ben şu kurtu bitireyim. Görevi de bitireyim. Aha orada çıktı yukarıda. Oo yedi saniye. beş <laughs> milyonlar da var, çok severim. üç, iki, bir. Bam, hem milyonlar hem adama. Tertemiz. <laughs> Ama ben Morde'ye de tek atarım. Morde de A P kasıyormuş. Ben nereye yetişeceğim, her yere nasıl yetişeceğim onu düşünüyorum. Oo, Map R tuşuna basmayı öğrenmiş. Map başka şeylere basmayı da öğrendi. Malp artık büyüdü Morde. Çok sıkıntı. Ejder gidiyor. Gitsin. Orada Lux Max da var. Kata da var. Üf, üçlü combo yapmışlar. Ben buradayım. Belki gelen olur buraya. Ayı arkası var onun. Riske atacak hareketler yapmayacağım ultim yokken. Ha, şimdi gidebilirim istediğin yere. Bak Malp, Malp başka şeylere de... Oğlum script mi lan bu? Vay ananı arvadını, keşke yapmasaydım o hareketi. Öldüm. Bariyeri kurtardı gene adamı. Öldür onları. Script mi bu adam? Bak senin ultine de çok güzel ya bas.
Olabilir ya. İyi oynuyor ya da.
Ultini Ezreal totem yaptım. dokuz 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 skorundan bahsediyor. Nozzle diyor. Ama bu adam gene kuleye dayanacak. E bunu da tutmanız lazım. Ben gene aynı şeyi yapacağım. <laughs> Parmada çarpı atıyorum ki kule vursun. Tertemiz. Aa, kule diye bir şey kalmadı. Garen vur. Garen eyvallah. Çok yardım ettin kardeşim. Aferin lan. Hı. Ben bir on altı olayım. Ultimi bir otuz saniyeye düşüreyim. Geldim ona. Geldim ona, geldim ona, geldim ona, geldim ona, geldim ona. Ama kaçtı adam. Bota gidelim, bota Batu. Batu oyun bottan sökülüyor.
Geldim geldim.
Of of, yani ultisiz de bir şeyler yapmamız lazım böyle dibimize giren adamlara. Ben buraya bir saklandım. Ultim yirmi saniye. Arkadan gidelim. Gel sen vurursun. Ah lan keşke zıplangaç olsa orada. E, ne yapacaksın? Atabiliyor musun? At.
Atamıyorum. Şu buradan ayıcık atıyorum Lux.
At. Ay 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 ayını yerim senin. Ayını yerim senin. Öldüm ben herhalde. Ah, my bad, my bad. Okey, güzel. Aa, flash aldın.
Base'de galiba bu arada.
Tertemiz abi. Oğlum biz nasıl hala takım olarak gerideyiz ya? Allah Allah. Hele vur. Hele vur. Buna var ya ulti bile atmam. Buna var elimi bile kaldırmam. Heh, buna var ya böyle yapacağım, böyle yapacağım. Bitti bunun işi. Gelelim hiç gerek yok be. Vallahi. <laughs> Aha, botta bir şeyler oluyor.
Botta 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 farklı şeyler oluyor. Beni gördüler, kaçtılar. Tek bunu ulti atmak istemiyorum. Arkasında Ezreal var, Kayn var, Morde var. Gel gel buraya oynarsın. Gel buraya oynarsın.
Döndürüyorum.
Çeviriyorum ben bunları. Bak çakala bak. Gel gel geç oradan geç. Aha geçtim mi? Geçtim mi? Tut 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 tut. Tamam geldim geldim ona. Üf, ya sokarım ya, nasıl tutturamadım ya.
Bu adam S C ya. S C bu adam.
Script mi diyorsun? Tamam bunu da aldım.
Evet, script.
Senin Ezreal o zaman Q falan atman lazım. Stun'a sokman lazım ki onu yiyelim.
Şeyden çünkü.
Hı.
Stun'lı olarak bekledim önünde bir iki saniye, ben skill atmadan basmadı E'yi.
Gerçi ultiyi falan da böyle çok yamuk yumuk attı ya. Orada belki bir şeyleri kaçırdı bu. Ayar mayar.
Bak stun'lı koşacağım yine üzerine, skill basmıyor direkt. Bak abi S C bu adam.
Oo, dayı özel baktım totem yoktu. Ben atlarken mi totem koydu o?
Aynen öyle bir şey oldu. Yeni koymuş zaten bak şey süresi yeni başladı.
Zamanlama. Evet evet ben özellikle taradım ulti atacağım diye. Güzel skip kardeşim. Ama bakalım ne kadar iş yapacak. Göreceğiz hep beraber. Ay ben on yedi olmuşum. Adam on üç level. <laughs> Sabaha kadar skip olsun o. Benim item bitiyor mu bitmiyor. Oyna oyna ultim var moruk. Her saniye ultim var. Sen bana adam göster. Adamı üstüne çek. Ben sağdan soldan zıplayacağım zaten onlara. Güvenle oyna, ben sağında solundanım.
Tamam abi anlaştık.
Her taraftan çıkabilirim adamların üstüne. Aynen böyle olduğu gibi. Ultim kırk saniyemiş. Bir kedi gördüm sanki. Yapıştır kuleye baba, ben buradayım. Aha arkandayım. Kuleye bir tane vurayım bari. Tak tak tak. Aha yukarıda beşkin var. Ezreal doğdu. Şimdi bir beraber oynamamız lazım. Oynama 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 orayı. Oynama orayı dayı. Aha adam susturuldu. Oba işte bu beklemediğim bir kötü şey. Çok vuracak mı? Yani vurdu biraz. Hop kaçtım mı?
Kaç kaç.
Helal olsun. Helal olsun sana. Dayı süper oldu bu, süper. Kalkanı var ya, kurtardı beni. Ananı satayım, geri geliyor. Bir varsa bir şey atsana şuna, ultim var.
Ultine ne kadar var?
At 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 sen.
Tamam bekle. Geliyor geliyor.
At ultini.
Geldi at koy.
Koydum baba. Hadi güle güle bebeğim.
Of.
Ben dönüyorum ama. Dönmem lazım. İtem de bitti. Bizimkilerde aa baron alalım. Boş. Gel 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 dönme. Oo çok temiz oynuyoruz bak, koordine olduk ya. Ezreal S C kurtarmıyor seni sanırım. Kaçma yazıyor bana. Kaçma ve basayım sana. İlk objektif. Allah Allah. Olur öyle ya. Ama en kralı. Bunu da bitirdim. Bunu da aldım. Script Ezreal'a tek atma şoku. Bir dakika, ona ben bir çalıdan ulti denesem. Bak totem yok, tamam mı beyler? Yaklaşır mı? Kısmen yaklaşmıyor. Bak totem burada da yoktu. Ah lan. Ah lan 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 lan. Bak burada totem yok, tamam mı? Bak. Öldü. Bak.
Demek ki skip değil bu. <laughs>
<laughs>
Ölmesini beklemiyordum oğlum. Çok garip oldu şu an. Aa, aa, siz ne yapıyorsunuz kızlar? Bu ne aga diyor. Adam şok oldu tabi. Bu arada çıkar mısın? Çıkar mısın, bir şey konuşacağız. Güle güle. Ay ben işin fantezi kısmına vuralım mı? Vurmayalım. Bu oyun sıkıntı. on saniye ultim. Yani üçünü açarız. Öyle belki bir tane fantezi yaparız.
Tamam abi.
Ultim dört saniye. Hiç bekliyorum. üç, iki, bir. Bak şimdi ikisi de tek yiyecek.
Bekle ben stun'la ulti atacağım.
Uf. Atarsın kardeşim, tamam.
Oha.
Atınca söyle, haber et. <laughs> Oğlum çok iyi lan.
Abi otuz saniye sonra base'e gittik. Base'e gidelim gel.
otuz saniye. Alistar coşuyor bizim. Gel gel gel, bak ne yapalım biliyor musun? Fantezi yapacaksak bir de bottan kule açalım. Boşuna uğraşmayalım orada. Ha bunlar takılıyor zaten. Ya, biterse bitirirler. Bitmezse bot kulesini açarız, yararız oradan. Bu oyun çünkü bir iki ultiyi daha hak ediyor. Bence. Geliyorlar. Hayvan gibi vuruyorum bu arada. Ha öldü orada. Sen göster kendini. Ben buradayım. <laughs> Git bir kuleye vuruyormuş gibi yap. Allah geçmiş olsun dayı.
O ne lan? Ölmedim ben hiçbir şey yemedim rahat ol.
Oğlum beni görüyor lan. Totem mi var? Yukarıda totem varmış. Çakalın oğlu. Ölmedin mi? Süpersin.
Ölmedim ölmedim full canım.
Okey okey okey. Ben atlamam oraya baba. Az bir geri çıktım.
Benim stun gelsin halledeceğim.
Dur dur dur. Yapıştır. Aha. Ha bunu normal keselim. Bu çok kaşınıyor. Var mı stun tam bir şeyin?
Stun yok. Şimdi geldi stun.
Ölmüyor lan bu. Ulti atmam lazım. Oha öldü.
Oh.
Adam öldü Müge Hanım. Ben de ölecek gibiyim de. Çok sanmıyorum. Ama bana geliyor. Uf, bot lane de geliyor yalnız. Allah.
Ultim var mı?
Var da menzilde değilim. Ah. Aha. Aha. Ezreal'da ölüm şoku.
Ah be.
Dayı.
Ölmüş bile.
Aa Lux bana nereden Q attı? Öldük burada ama. Lux sürpriz oldu. Hadi Samira. Adamsın lan Samira. Onu da öldür. Şu bir şey düz vuruş. Atla vur. S yap. A yap. F yap. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Çok yakınız arkadaşlar o ana. Evet, o an gözümün önünde şu anda. Hatta şu gir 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 gir.
Oh.
Yapma ya. Ezreal yemedi ya. İyi kaçtım bari de. Sen de gerisi. Of. Uf.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Bunu da öldü.
Lan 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 çarp atacaktım onun kafasına. Geliyorum lan Lux. Geliyor, onu satayım katada burada.
Of koydum koy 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 bir şey yap.
Tamam tekerlek attım. Gel lan buraya. Ne gelmem ki pas be. Ben katabiliyorum. Abi çarpla öldüremedim ya Ezreal'ı.
I G'yi yolluyorum I G'yi yolluyorum.
Ne öyle ne?
I G'yi yolladım koş koş.
Ha ayıyı yolluyorsun. Ultimi bir sekiz saniye bu arada. Bu bir şeyler deniyor.
Aha.
Sana gelmeye çalışıyor oğlum bu adam.
Koydum stun'ı.
Üf.
Koyamadım.
Bak Garen ne yapacak şimdi ona? Oha! <laughs> Ha kan geliyor, kan geliyor. üç, iki, bir. Doğdu. Öl ulan, öl ulan lan ölmedi be. Ne almış ki bu? Ha, <laughs> büyü direnci almış adam.
Evet arkadaşlar. Saygısızlık yapma diyor. Çıkar, çıkarken şu an beğenmeyi unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Morde videosu çok fenaydı. Abone de olabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.